Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, bugün bugün challenge gibi bir şey yapacağız. Tabii bu Anneanneme Gidiyorum iki. Anneannemde size bir sürprizim var diye demiştim. Dememiş miydim ya? Dememiştim. Ama evet, burada size bir sürprizim var. Challenge yapacağız. Evet. Tek başına yap ya da ailenle yap. Evet. İlk görevimiz. Tahmin edin ne? Kafa yalnız, kaf, yalnızca yani yalnız kişi de olur. Ailece herkeste de olur. Kafanıza beş kere yastık vurun. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ikincisi kendi başınıza ya da ailenizle yastık savaşı oynayın. Bu arada bu görevleri tamamlayamadıysanız videoyu durdurup e, işte devam edebilirsiniz. Örneğin ben tek başımayım. Tek başıma yastık savaşı oynayacağım. Kendim vuracağım ama kaçmaya çalışacağım. Örneğin böyle. Biraz deliye dönmüş gibi olabiliyor. Ama ben iyiyim. Sorun yok. Evet. Unutmayın, videoyu durdurabilirsiniz. Ee, mutlaka abone olmayı da unutmayın. Video bitmiyor. Sadece bir uyarım olsun. Üçüncü challenge. Tabii ben bunu tek başıma yapamam. Telefonunuzun şarjı varsa veya yoksa ya da yüzde yüzse şarja takın. Ve yirmi dört saat bekleyin. yirmi dört eşittir yirmi dört. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz iki dakika. Mutlaka ama mutlaka beğenin. Görevlerimi de her gün bir yapacağınıza söz verin. Yorumlar yazamıyorsunuz ama yine de söyleseniz söylemeseniz ben anlarım. Sizi seviyorum. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşım Alp da Alp Yaman sağ olsun altı abonemiz oldu. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.